Evet hocalarım, dersimize başlıyoruz. Köylü İlmihali isimli kitaptan Teravih Namazı bölümünü okuyacağız. E, arzu ederseniz sizler de okumak isterseniz bana parmak kaldırarak işaret edebilirsiniz. Mikrofonu devrederiz. Köylü İlmihali bir e, e, bin dokuz yüz yirmi yirmiden sonra yazılan, tarihini tam hatırlamıyorum ama bir kitap. Bir yazar e, Köylü İlmihali isimli bir kitap yazıyor. İçerisinde bir vaizin ağzından ilmihal bilgileri, bildiğimiz e, dinin temel e, konuların hepsi bilgi olarak burada vaaz e, şeklinde aktarılıyor. Teravih namazı kısmı bu ekranda gördüğünüz biçimde. Hemen şuradan işaretçimi aldım. Teravih namazı. Metin gayet basit, sade Türkçe ile yazılmış bir metin ama burada da bazı e, yeni başlayanlar için güzel e, şeyler var. Mesela teravih kelimesi nasıl yazılıyor acaba? Okumak kolay ama yazmaya geldiğimiz zaman elim, elimizde bir örnek metin yoksa bu teravih acaba hayla mı, hıyla mı, heyle mi yazılıyor? Bu tereddütleri gideren bilgiler de içeriyor. Teravih namazı. Eğer içimizde videomuzu izleyen, YouTube'dan izleyen takipçilerimize yeni başlayanlar varsa bir not defteri alıp bu yeni öğrendiği, yeni gördüğü kelimeleri bir not defterine yazmasını tavsiye ediyorum. Yani yaz, yazarak ve okunuşunu yazarak, anlamını yazarak yeni kelimeleri hazinemize katmış oluruz. Teravih onlardan birisi. Teravih namazı. Ey ağalar! Size biraz da teravih namazından bahsetmek isterim. Mesela ikinci bir kelime bahis kelimesi. Şimdi normal baktığımız zaman bahis nasıl yazılır dersek bahsetmek işte satla, sinle gibi farklı cevaplar gelebilir. Oysa ki S harfiyle yazılıyormuş. Bizim Türkçe'de peltek S dediğimiz harfle yazılıyormuş. Bahsetmek isterim diyor. Zira teravih namazı nedir? Nasıl olur? Ne vakit kılınır? Bunları layıkıyla bilmek de bizim üzerimize elzemdir. Elzem kelimesi lazım kelimesinin e, ziyade lazım anlamına gelen bir kalıbı elzemdir. Çok lazımdır. Elbette lazımdır anlamına gelen bir kelime. Türkçemizde halen kullanılır. Neden derseniz erkek olsun, kadın olsun her Müslümana, Müslüman için Ramazan gecelerinde yatsu namazının son sünnetinden sonra yirmi rekat, bakın rekat kelimesi de Hemen ilk düşündüğümüzde nasıl yazılacağını hatırlayamayacağımız kelimelerden birisi. Demek ki R, Kef, Ayın, T ile yazıyormuş. Rekat. Teravih namazı kılmak sünnet-i şeriftir. Teravih namazını kılmamak tıpkı öğle namazının sünnetlerini kılmamak gibidir. Bunun için insan elinden geldiği kadar bu mübarek namazı bırakmamaya gayret etmeli, yoluyla, erkanıyla kılmaya da dikkat et, eylemelidir. Evet, böyle güzel, basit bir metin. Okumak isteyen varsa verebilirim arkadaşlar mikrofonu. Yine vaizimiz devam ediyor. Ağalar, teravih namazı tek başına da kılınır. Cemaatle de kılınır. Şimdi farz edelim ki teravih namazını yalnız başınıza kılacaksınız. Her vakit tek başınıza kıldığınız gibi yatsının evvel sünnetiyle farzını ve son sünnetini kıldıktan sonra vitir namazını kılmadan evvel, buraya bir ara söz olarak eklemiş, yirmi rekat teravih namazı kılarsınız. Bu yirmi rekatı kılarken isterseniz iki rekatte, iki rekatte bir selam verirsiniz. İsterseniz dört rekatte bir selam verirsiniz. Lakin en iyisi her iki rekatte bir selam vermektir. Evet, gayet basit bir şekilde vaiz e, köylülere vaaz eder şekilde anlatıyor teravih namazını. Devam edelim. Teravih namazına duracağınız vakit teravih kılmaya içinizden niyet edersiniz. Dilinizle de niyet ettim Allah rızası için teravih namazı kılmaya, Allahu Ekber diyerek namaza durursunuz. Evet, gayet ayrıntılı. İşte bir köy camiinde, köy mescidinde e, halka anlatır gibi yavaş yavaş basit bir dille en alt seviyeden anlatıyor. Eğer iki rekatta bir selam verecekseniz sabah e, yok e, sabah namazının doğru sünnetini nasıl kılarsanız tıpkı onun gibi iki rekat kılıp selam verirsiniz. Sonra öylece iki rekat daha kılıp verirsiniz. Öyle öyle yirmi rekatı tamamlarsınız.
Eğer dört rekatte bir selam vermek isterseniz, ikindinin sünnetini nasıl kılarsanız tıpkı onun gibi dört rekat kılıp selam verirsiniz. Sonra da öylece dört rekat daha kılarsınız. Biraz yükseltelim sayfamızı. Çok mu gitti? Hmm. Şöyle, evet, çok gitmiş. Kılarsınız dedi. Öyle öyle yirmi rekatı tamamlarsınız. Teravih namazı ne dedi burada? Bir anda okuyamadım. Ne diyor arkadaşlar?
Bitince hocam, bitince.
Ha, bitince, evet. Nun göremedim. Nun düşmüş biraz. Teşekkür ederim Ali Osman Hocam. Teravih namazı bitince o vakit vitir namazı kılarsınız. İşte teravih namazı yalnız başına böyle kılınır. Ama cemaatle kılmaya gelince yatsının farzını cemaatle kılıp son sünnetini de tek başınıza kıldıktan sonra teravih, teravihe kalkıldıkta, kalkıldıkta siz teravih namazını imama uyarak kılmaya içinizden niyet edersiniz. Yükseltelim. Dilinizle de niyet ettim Allah rızası için teravih namazını imama uyarak kılmaya deyip imamı beklersiniz diyor. Evet, var mı okumak isteyen arkadaşlar?
Okuyabilirim hocam biraz.
Ali Osman Hocam e, okursanız e, dinliyoruz sizi o zaman. Ben şöyle size okuyayım, ben e, takip edeyim kalemle.
Tamam hocam. İmam Allahu Ekber deyince siz imama uyarsınız. İmam iki rekatte bir selam verirse sabah namazının farzını cemaatle nasıl kılarsanız tıpkı onun gibi iki rekat kılarsınız. İmam iki rekatta selam vermeyip de üçüncü rekata kalkarsa siz de Allahu Ekber diyerek ayağa kalkıp sade Sübhaneke'yi okursunuz.
Hmm, evet.
İlk iki rekatı imamla nasıl kıldıysanız, kıldınızsa sonraki sonraki iki rekatta iki rekatta böylece kılarsınız.
Kıldınızsa evet. Rekatı da iki rek evet, öylece kılarsınız.
Rekatı da öyle rekatta evet hocam.
Hı hı.
Böyle böyle yirmi rekat tamamlanır. Sonra vitir namazını da imamla beraber kılarsınız. Ama vitir namazını imama uymayıp da yalnız başınıza kılmak isterseniz o da olur.
Evet.
Lakin elbette imamla beraber kılmak daha sevaptır.
Hmm, sevap kelimesine bakın. Sevap demek ki bu da peltek S ile yazılıyormuş.
Erkek, erkek şehri, evet hocam.
Evet. Sevaptır. Şimdi evet.
Şimdi hocam kaçırdım.
Görünüyor mu işaretçiyim?
Evet, tamam. Şimdi vitir namazı imamla nasıl kılınacak bunu da anlamaya anlayalım.
Bunu da bir anlayalım. Orada silik bir bir var.
Bunu da bir anlayalım.
Evet.
Evet, bir anlayalım hocam. Teravihten sonra cemaatle vitir namazı kılmaya kalktıkta siz
Hı hı.
vitir mi hocam? Vitir namazını imama uyarak kılmaya, kılmak için içinizden niyet edersiniz.
Evet, galiba vitir.
Dilinizle niyet ettim Allah rızası için üç rekat vitir namazını imama uyarak kılmaya dersiniz. İmam
Evet.
Allahu Ekber deyince siz de Allahu Ekber diyerek imama uyup sadece sade Sübhaneke'yi okursunuz. Ne bu rekatte ne de sonraki rekatlerde ayakta dururken hiçbir şey okumaksızın okumazsınız.
Okumazsınız.
Sade evet okumazsınız. Sade imam veleddallin dedikçe ya yavaşça yavaşçacık amin dersiniz.
Hmm. Evet, ne kadar sade, işte basit, en demin dediğim gibi en alt seviyeden anlatmaya devam ediyor. Kitap gayet güzel bir kitap. Ee, hele hele bilmeyenler için hem dinin temel bilgilerini ve kültürünü anlatmak için güzel bir ilmihal kitabı. Yavaşçacık amin dersin. Bu biraz sanki değişmeye başladı. Ali Osman Hocam, siz ne dersiniz? Bu yavaşçacık aminler biraz,
Hocam Şafilerde, Şafilerde açıktan amin demek sünnet olduğu için şu anki Hanefilerde Şafilere uydular.
evet.
<laughs> Açıktan amin diyorlar, mekruh.
Biraz o şeyden ben şöyle tahmin ediyorum. Bu hani Mekke-i Mükerreme'de Haremeyn'den yayınlar ve görüntüler gel arttıkça orada biraz bu çok sesli yapılıyor.
Evet.
Biraz ondan da onun etkisiyle sanki bizim camilerde de o sesler arttı gibi. Evet, bu
Hocam bir de malum hicret oldu, göç oldu ya, gerek Suriyeliler gerekse başka Arap ülkelerinden gelenler sesli söyledikleri için e, belki bu doğuda biraz daha yaygın.
hmm, evet,
Hani çünkü Şafii mezhebine mensup olanlar açıktan amin diyor hocam.
evet.
Doğru. Evet, olabilir. O da olabilir. Yavaşçacık amin dersiniz diyor.
Evet.
Deva- devam edebilirsiniz hocam.
İkinci,
Evet.
ikinci rekattan sonra oturduğumuzda sade Ettehiyyatü'yü okursunuz. Üçüncü rekatte kalktıkta, üçüncü rekatta kalktıkta İmam Fatiha ile sure ya ayet okuduktan sonra
Hı hı. Hı. Ellerini
ellerini kulaklarına kadar kaldırarak Allahu Ekber deyip yine bağlar ve gizlice kunut duasını okur.
hı.
Siz de öyle yapıp o duayı okursunuz. Eğer siz Allahümme inne nesta'inüke diye başlayan bu kunut duasını okumayı,
Biraz yukarıya kaldırayım hocam. Bir saniye biraz yukarıya kaldırayım. Evet. Kunut duasını şuradayız.
evet, okumayı okumayı e, beceremezseniz üç kere Allahümme gfirli deyip imamla beraber rükûa varırsınız.
Varırsınız. Evet. Güzel.
Evet, iki, iki kere secde ettikten sonra oturarak Ettehiyyatü ile salavat ve dua okur. İmamla beraber selam verirsiniz.
Evet. Vitir namazı da
İşte vitir, vitir, işte vitir namazı da cemaatle böyle kılınır. Şimdi gelelim fıtraya.
fıtraya. Fıtra, fıtra nereden?
Şey hocam, herhalde fitre vermek, Ramazan fitresi.
Hmm. Ne diyor? Evet. Burada bu dersin bu kısmını burada bırakalım. Çünkü vaktimiz de olacak. Biraz sonra iki kısım dersimiz daha var malum. Evet. Fıtra demiş. Fıtraya birden nasıl teravih namazından atladı onu anlamaya çalışıyorum. Evet. Her zengin.
Hocam Ramazan ayıyla alakalı.
Evet. Tamam. Herhalde başlık vermedi. Evet. Zengin için fıtra. Evet. Bildiğimiz fitreden bahsedecek. Bu kitabı görmeyenler için bir kapağına dönelim arkadaşlar. Güzel bir kitap bu. Şöyle hemen Köylü İlmihali diye basılmış bir kitap.
Hocam mızraklı herhalde değil mi?
Şöyle.
Şimdiki şeyiyle.
Hayır değil.
Değil mi?
Değil hocam. Hayır. Köy Mızraklı İlmihal farklı.
Tamam.
Ee, Köylü İlmihali bu ne zaman basılmış? Bakın bin üç yüz otuz sekiz.
otuz sekizde.
Yani yirmi üçte, bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'da basılmış. Telif ve tercüme heyetince tatkik, e, ne diyor? Tetkik ve kabul edilmiştir diyor. Muharriri Vahid. Vahid diye birisi.
Bu aynı zamanda Asker İlmihal diye bir kitap daha yazmış arkadaşlar. Gayet böyle basit dille, çok hoş. Bilgilenmek isteyenler için de gayet kaynak, sağlam bir kaynak olarak telakki edilebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti, daha Cumhuriyet kurulmadan önce T B M M Hükümeti, yani Büyük Millet Meclisi Hükümeti, T yok da tabii o zaman, e, tarafından basılmış Maarif Vekaleti Neşriyatından, Milli Eğitim Bakanlığı'nın o zamanki adıyla Maarif Vekaleti'nin bastırdığı kitaplardanmış Köylü İlmihali. Onun Teravih Namazı isimli bölümünü okuduk. YouTube kanalımızda da bu kitaptan birkaç bölüm var. Böyle ara ara okuyacağız. Basit, Osmanlıca'ya yeni başlayan arkadaşlar için, takipçilerimiz için gayet güzel bir kaynak olabilir. Basit dille, neredeyse içinde hiç günümüz Türkçesinden farklı kelimelerin olmadığı bir kitap. Köylü İlmihali. Güzel. Ey ağalar, ey cemaat gibi ifadelerle her bölümü başlıyor. Güzel bilgiler veriyor arkadaşlar. Biraz sonra da yeni gelenler için bilgi verelim. Ee, Domaniç'in Hayme Ana, e, Domaniç'in Çarşamba köyündeki Hayme Ana'nın türbesinin açılışı ne zaman yapılmış, neler yapılmış, hangi yemekler verilmiş, köylerden ne kadar kişi gelmiş, bunu anlatan bir belge okuyacağız. Bu gördüğünüz belgeyi. Ardından üçüncü bir ders olarak da bu türbenin on yıl sonraki tadilatında neler yapılmış, türbeye İstanbul'da nasıl hediyeler gönderilmiş, neler gönderilmiş, tek tek onları anlatan bir belgemiz var. O da bu belge. Onu da okuyacağız arkadaşlar. Şimdilik Köylü İlmihali dersimizi, basit Osmanlıca dersimizi burada bitirelim. Biraz ara verip tekrar dediğim derslere devam edelim arkadaşlar. Şimdilik katılımınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Şöyle kapatmaya çalışıyorum. Bir beş dakika ara verelim arkadaşlar. Veya on dakika da olabilir. Zoom çünkü izin vermiyor on dakika öncesinde. Bir saniye, sohbette bir şeyler yazılmış. Evet. Yazarı kim demişler. Onun bilgisini verdik. Evet. Teşekkürler.
Hocam çok çok küçük bir şey sorabilir miyim?
Şimdilik son. Buyurun. Var mı bir şey?
Ben Güler. Ee, şimdi bu ilmihalde benim dikkatimi çeken bir şey oldu.
Buyurun Güler Hanım.
Ben daha önceki e, okuduğum yazılarda da e, yani rastladığım e, kaynaklarda da böyle geçiyor.
Hı hı.
İçin kelimesi kendinden önce gelen kelimeyle birleşiyor.
Hı hı.
Yani için ek diyelim aslında daha çok da kelime mi ek mi tam bilemiyorum.
Hı.
Yani bu hep böyle midir e, eski Osmanlı dilinde?
Yok. Birleştiği de olur, birleşmediği de olur. Tam o konuda çok bir bilgim yok ama ikisi de olabiliyor. O da çok önemli de değil zaten. Mesela e, ruhi için.
Evet. Evet, evet. Yani bu akşam da iki yerle
Şimdi mezar taşlarında da ruhi için. Evet, o oluyor. Oluyor ama hep böyle mi olur? E, olmaz mı? O konuda bir Aç- açıkçası dikkatli bakmadım ona.
Tamam, tamam hocam.
Ama öyle birleştiği oluyor Güler Hanım.
Tamam, peki. Çok teşekkür ettim.
O zaman şöyle yapalım.
Sağ olun.
E, elli sekiz geçiyor. yirmi üç onda tekrar dersimizde buluşalım. Hoşça kalın.